Merhabalar arkadaşlar. Bugün Subway Surf rekorumu kırmaya çalışacağım. Şöyle karakterlerimi göstereyim. Şöyle Ninja, Tugboat, Kostüm, Jake zaten bu herkeste var. Şunu şöyle açalım şöyle. Şöyle Jake'in kostümü, bu da herkeste var zaten. Neyse bunları geçelim. Frank. Bu, bu yani öyle çok bir şey yok. Yani çer çöp var. Neyse. Şunu çok istiyorum. Ama olmuyor işte. Neyse. <clears throat> Kaykayları da bir göstereyim. Çok zaman harcamayalım. Şöyle bir kaykayım var. Şey hız. Ekstra hız öyle bir şey işte. Böyle şey var bunun da. Bunun da ekstra yok. Bunun power bir şey bir şey işte ya. Durdurup bakarsınız. Anlamadım pek. Bu arada size çok teşekkür ederim. dört günde sadece iki yüz elli görüntüleme yapmışsınız. Ama daha fazlasını da yaparsınız. Bu millet için az. Millet bin, bin falan yapıyor. Neyse. Şöyle geçelim. Dik. Allah kaydı durduruyorduk. Yine şöyle atacağız. Aşağı düşmeden. Welcome demiş. Ama bunları sonra toplarız. Şimdi biz videomuza bir bakal bakalım. Şuraya neyse sonra gideriz. Başladık. Girelim bakalım. Hop. Ana keşke aşağı inseydim. G harfi vardı. Son harfte o da herhalde. Yani belki değil. Neyse. Lan! Biraz şarjdan çektim telefonu. Rekoru geçmeye çalışıyoruz. Bu ne? Bakın. Siz gibi beğenip abone olun arkadaşlar. Şuradan bir bakalım. Tamam. Kaykay kullanmak yasak bu saatten sonra. Kaykay kullanmak yasak. Evet. Bakalım nereye gitseydik olurdu şimdi. Evet. Altın nereden geçelim altın gördüğünüz gibi. Altın geçiyor. Oh. Oh, bayağı uzuyor. Çünkü süresini uzattım.
Süreyi uzat, altını kazan. Altını veriyorsun, altını alıyorsun. Burada da altın verdi, oradan alıyor. Yani burada dediğimin doğru olduğunu gösteriyor. Burada altın yok ama yani normal. Lan önümdeki engeli göremedim. Çok çene yaparsak böyle olur. Çok kazandım. Tamam, bu saatten sonra gerçek yani hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Skorum bu arada az. Arkadaşımın rekoru on iki milyon. Yani bazılarının rekoru daha fazla. Benim rekorum az. Çok az. Geçen şey şimdi Aha, geldik yolun sonuna. dört dakika olmuş bile. Bu arada ben hiçbir şey yapmadım. Editlemiyorum. Üf, ne? Böyle bir kanal gördünüz mü ya? İğrenç. Neyse. Bunu duyduğunuzun farkındayım. Diamond. Ne? Bir dakika. Türkiye'de yirmi dokuz. Ah, imkansız. Türkiye'de yirmi dokuzuncu değilim. Burada yirmi dokuzuncu. Zaten imkan zaten Türkiye he. Türkiye yirmi dokuzuncusu. seksen iki bin lira. Bunlar ne? Öf, aman ben videoyu unuttum ya. Bir şunlardan yapalım. Yok, yapmayalım bu. Etkinlik nerede? Etkinlik yapacağım. Aman neyse, ben daha planlayıp gelecektim. Her şey şu anda hiçbir şey şey kurgu yok bizim videoda. Kesinlikle kurgu yok. Gerçekten yok. Yani o kadar kurgu yok ki. Ben bile ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ama ben ne diyorum ya? Böyle iğrenç YouTuber gördünüz mü? YouTuber. Allah reklamı bastı. Oh Allah'tan internet. İnternet çekmiyor mu? Oh Allah'tan şey var da. Reklam engelleyici var. Yoksa şimdi bir de size reklam izletirdik. Var ya ne kadar da kötü bir YouTuber. Telefon kırık zaten bu iğrenç. Berbat ötesi telefonla çekmiyor. Kimse abone olmuyor zaten ama. Güzel video çek çekemem. Hı, çekilmiyor işte. Yani güzel video çekmek kolay mı sanırsın? Ekranın başına geç. Telefonu al. He, öyle olmuyor işte. Biz de öyle yapıyoruz. Kamera yok yani. Kamerayla yapmıyorum çekimleri. Neyse. Draft videosu falan gelebilir ha. Brawl Stars videosu gelir. Bilmiyorum. Brawl Stars'tan gelir ama bilmiyorum. Sonraki video sürpriz olacak. Hemen bu videoyu atacağım, ardından o videoyu atacağım yani. Abone olun ki bugün çok fazla video atacağım. Bugün Subway Surf videoları, Brawl Stars videoları gelecek. Gelebildiğimce gelecek. Bir iki sene içerisinde yüz bin olmuyor. Çünkü kimse izlemiyor. Abi kimse Azerbaycan'dan izleyenlere selamlar. Beni Azerbaycan'dan izlediğinizi biliyorum. Ee, selam onlara da kardeşlerim. Selam. Bu arada en sevdiğiniz futbolcu ama en sevdiğiniz biliyorum. Bir like, abone, bildirim bir şey yapın. En azından bir şey yapın. Yorum. Like atın, yorum atın. Başka bir şey istemiyorum. Bildirimleri açın. Yapın. Please. Mikrofonu kapatmış olabilirim ama abone olup like atın. Lütfen please. Sol elle oynadığım için oldu. Normalde gitmeyebilirdim. <laughs> Ana kaykay kullanmak yasak değil mi? Neyse ya, kaldırıyorum kaykay yasağını. Niye yasak olsun ki? Mantıksız.
Hatta yüz bin rekor yapalım ya. yüz bin deneme çalışalım. Tamam, bundan sonra tekrar yapmak yok. Çünkü zaten çok az kaldı. yüz bin yapmaya çalışacağım. yüz bin. Hadi yüz bin. Tabii oldu yüz bin. Ölene kadar. Ölene kadar. Lan bu altın şey bayağı uzuyor ama. Ama hiçbirini almadım. Hadi. Hadi ölene kadar hadi. Hadi. Hadi ya. Gidelim lan. Neyse. Şöyle kutuyu da açalım. iki yüz elli bin coins. Şunu da açalım. üç yüz coins. Bir buna bak. <laughs> Bir buna bak. Şuna bakalım. Şuradan alayım. Ha bir de bunu girdim. Yanlışlıkla elim çarptı. Neyse öleyim. Boş ver. Öldüm. Nasıl kucakladı da beni polis. Neyse hadi görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Şey.